Zirai Üretim Programı'ndan herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün Tekirdağ Hayrabolu'dayız ve iki yaşlı ceviz ağaçları nasıl budanıyor, bakım işlemleri nasıl yapılıyor, uygulamalı, detaylı bir şekilde sizlere göstereceğiz. Ziraat Mühendisi Selçuk Oruç bize detaylı bir şekilde bunları gösterecek. Evet değerli izleyenler, şu anda Tekirdağ'da ceviz bahçesindeyiz. Cinsleri Chandler ve ceviz bahçesinin sahibi olan Ahmet İlhan Bey ile beraberiz. Ahmet Bey nasılsınız? Merhabalar.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz deyiz. Sizin ceviz bahçesinden geldik. Çok teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için. Bize buradan bahseder misiniz? Kendinizden biraz bahseder misiniz bize öncelikle?
Vallahi idealimdi. Ben bunu ekmek istiyordum hep. Ve başardım. Güzel cevizlerim iyi yani.
Kaç tane ceviz var şu anda bu gördüğünüz bahçe?
250 tane Chandler, Bursa Tarım, Selçuk Bey'in vasıtasıyla ektik. Memnunum cevizlerimden, iyi yani.
Ne zaman dikimi gerçekleşti peki ceviz bahçesinin?
İkinci yıl işte, 2 yıl oldu.
Yani diktikten sonra 2 yıl zaman geçti üstünden.
Evet, evet 2 yıl.
Yani şu an 4 yaşında bir bahçeye sahipsiniz.
Evet,
250 tane ceviz ağacınız var.
evet.
Peki bunların biraz sorunlarından, yaşadığınız sorunlardan, sıkıntılardan bahsedebilir misiniz?
Ya işte geçen sene budamamız lazımdı. Bir şey de bilmiyoruz. Sorup öğrenmedik. Sonra Selçuk Bey'i aradım ben. Selçuk Bey dedi ya budanması lazım dedi. Bu sene işte geldiler. Allah razı olsun. Rica ettik. Budama başlandı. O yüzden evet.
Birazdan zaten Ziraat Mühendisi Selçuk Oruç Bey'e de geçeceğiz. O budamalarını yapacak, bakım işlemlerini gerçekleştirecek.
Evet. Evet.
Sizden biraz daha detaylı bir şekilde hani bu bahçe hakkındaki sorunlarınız, daha önceden budama yaptınız mı, bakım yaptınız mı, yapmadıysanız neler yaşadınız, bu sorunlarla ilgili biraz bilgi verir misiniz bize?
Evet. Ya budama <laughs> bilmiyoruz biz. Yani köylüyüz, çiftçi.
Kişi olarak bilmiyoruz. İşte sorup öğrenmede yararı var, şeyi var. İşte Selçuk Bey Allah razı olsun yapıyor işimizi. Olacak yani.
Kesinlikle zaten böyle durumlarda budama özellikle ceviz budamasında diğer meyve ağaçları gibi olmadığı için kesinlikle bir uzman, kesinlikle bir ziraat mühendisi, iyi bir budamacıdan yardım almak gerekiyor bu konularda.
Evet. Muhakkak kesinlikle bunu herkese tavsiye ederim yani. Fisebilla budama olmaması lazım. Çünkü verimli bir şey bunlar. İyi takip edilmesi lazım. İyi bakılması lazım.
Peki Ahmet Bey, cevizden beklentileriniz neler sizin?
Valla cevizden beklentilerim şu an Türkiye'nin büyük ceviz açığı var. Ben televizyonları devamlı seyrediyorum. Yani çok açık var. Çok gelirli bir şey yani. Ama 3-5 sene hiçbir şey beklemeyeceksiniz. 6. 7. sene bir daha aileye, bütçeye katkı yapan bir maddedir yani. Takip etmek lazım yani.
Siz aslında bilinçli bir üreticisiniz. Çünkü söyledikleriniz, takip ettiklerinize göre ilk dikimden birkaç sene sonrasına kadar beklememiz gerekiyor diyorsunuz.
Evet, evet. Evet. Tabii. Evet, evet.
Bunları tabii ki gerçekten bilinçlenmek gerekiyor.
Evet.
Kimi üreticilerimiz var, diktiği gibi ertesi yıl ürün almasını bekliyor aslında ama öyle değil.
Sabır işi bu. Sabır, sabır.
Sabır iş, kesinlikle dediğiniz gibi sabır ve uzman kişilerle çalışılması gereken bir iş diyorsunuz.
Evet. Muhakkak tabii kesinlikle.
Peki Ahmet Bey, çok teşekkür ederiz. Şimdi Ziraat Mühendisi Selçuk Bey'e geçelim.
Oldu.
Bize uygulamalı bir şekilde budama ve bakım işlemleri nasıl oluyor onları görelim.
Tabii. Tabii. Tamam.
Evet değerli izleyenler, şimdi Selçuk Bey'e geçip budama işlemlerini uygulamalı bir şekilde görelim. Evet değerli izleyenler, şu an yanımızda Ziraat Mühendisi Selçuk Oruç var ve bu bahçedeki Chandler cevizleri nasıl budanacağını ve nasıl bakım işlemlerinin yapılacağını bize anlatacak. Selçuk Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. İçinde bulunduğumuz alan yaklaşık 10 dekar büyüklüğündeki bir alan, 250 adet civarında bir Chandler ceviz bahçesi. 2 yıl önce dikimleri yapıldı. Ancak bulunduğumuz bölge itibariyle alanda meyvacılığın fazla olmamasından dolayı çok fazla kültürel işlem iyi düzeylerde olamamış. İçinde bulunduğumuz alan bölgenin tek bahçelerinden bir tanesi. Çünkü alanda meyvacılık kültürü olmadığı için bu bölge özellikle bu tarzdaki bahçecilik faaliyetlerine kapalı bir bölge. Ancak çiftçilerimizin çok meraklı olması hasebiyle özellikle Ahmet abinin de girişimleriyle beraber bu bahçenin dikimleri yapıldı. Ancak tabii ufak tefek eksikler var. En büyük sıkıntılardan bir tanesi içinde bulunduğumuz bahçe gibi diğer üreticilerimizin de budama ile ilgili, bakımla ilgili küçük sıkıntıları var. Çok basit denilebilecek sıkıntılar aslında bunlar. Çok rahatlıkla giderilebilecek problemler bunlar. Burada uygulamalı olarak sizlerle beraber hangi eksikliklerin olduğunu, hangi faaliyetlerin iyi yapıldığını veya eksik olan noktaların giderilmesi adına neler yapılabileceğiyle alakalı size uygulamalı olarak bilgiler vermeye çalışacağız. Bu Özellikle budama ile alakalı çiftçilerimizin faydalanabileceği programlardan bir tanesi olacak inşallah. Çünkü bu tarz yabancı çeşit yan dal verimi olan çeşitlerde özellikle budama faaliyetinin çok iyi düzeylerde olması gerekiyor ki üst düzeylerde verim alınabilsin. Eğer ki budama faaliyetleri yeterli ve düzgün olmadığı durumda istenilen verimlerin alınabilmesi mümkün değil.
Peki Selçuk Bey, biraz önce de kendiniz de bahsettiniz. Bu Tekirdağ Hayrabolu bölgesi, özellikle Tekirdağ bölgesinde üretim alanları, yani üreticilik alanları, tarlalar çok geniş. Çok geniş olduğu için de insanlar alışkanlıktan dolayı mı bilmiyoruz ama çeltik tarımına, işte mısır tarımına yönelmişler, tarla bitkileri tarımına yönelmişler daha doğrusu. Meyvecilik pek fazla yok, göremiyoruz bunu. Bunun nedenleri neler olabilir? Peki yaygınlaştırmak için neler yapılmalıdır?
Şimdi özellikle tarla faaliyetinin yapıldığı alanlarda tarla faaliyetlerinin tamamen mekanizasyona dayanması ve geçmişten gelen kültürel faaliyetlerin buna yatkın olmasından dolayı özellikle hububat tarzı ürünleri eken üreticilerimiz meyveciliğe geçişlerde çok ciddi oranda sorunlar yaşamakta. Bu Türkiye'nin değişik bölgelerinde de böyle. Buna en yakın örnek verilebilecek olan yerlerden bir tanesi Ege bölgesi. Ege'de pamuğun ciddi sıkıntılara girmesi, işte Çukurova bölgesinde veya GAP bölgesinde pamuk ve tarla bitkilerinin para etmemesine bağlı olarak o bölgelerde de zeytin, turunçgil ve birçok bağcılık alanında, meyvacılık alanında farklı faaliyetler yürütülmekte. Şu gözlemleniyor. Özellikle tarla tarımından meyvacılığa ilk adım oldukça sancılı geçiyor. Ancak meyvelerin ve ürünlerin alınmasıyla beraber özellikle tarla ziraatı yapılan alanların oldukça büyük alanlardan oluşması hasebiyle bu bölgelerde yapılan bahçeciliğin çok daha ekonomik olduğu gözlenmekte. İlk ürünlerin alınmasıyla beraber yeterli gelir düzeyinde bir üretim gerçekleştiren çiftçilerimiz bahçelerini büyütme yoluna gidiyorlar. Bunun en büyük örnekleri işte bahsettiğim gibi Akdeniz Havzası ve Ege Havzası'nda görülmekte. Muhtemelen ilerleyen yıllarda da özellikle tarla ziraatinin dünyada global olarak ciddi oranda rekabetin çok olmasından kaynaklı bahçe ziraatine geçişler olacaktır. Bahçecilik olarak değerlendirildiğinde bir şeftali ile armutla veya bağ ile kıyaslandığında cevizin ön plana çıkması oldukça doğaldır. Çünkü cevizin diğer ürünlere göre biraz daha az bakım faaliyetlerinin olması, masraf ve giderlerinin minimum düzeyde olması, özellikle tarla ziraatinden bahçe ziraatine geçen bölgelerde öne çıkan durumlardan bir tanesidir.
Peki Selçuk Bey, şu an Ahmet Bey'in ceviz bahçesindeyiz, ceviz tarlasındayız. Chandler cinsi bir ceviz bahçesi burası.
Burada bazı budama sorunları ve bakım sorunları olduğunu görüyoruz ve siz de bunun hakkında uygulamalı bir şekilde göstereceksiniz bize biraz sonra. Bunlar hakkında genel olarak bize biraz bilgi verebilir misiniz? Ne gibi sorunlar yaşanıyor bu bölgelerde?
Şimdi özellikle şunu belirtmek isterim. Daha önceden yapılan bu bölgelerde örnekler var. Ancak yerli çeşitlerin erken uyanmasına bağlı olarak problemler yaşandığından dolayı bölge çiftçisi bu konularda biraz daha çekimser. Yeni çeşitlerin bölgelere girmesiyle beraber özellikle Trakya gibi ciddi oranda ayazın olduğu ve ilkbahar geç donlarının olduğu bölgelerde geç uyanan çeşitlerin ön plana çıktığı gözlenmekte. Bu tarzda geç uyanan çeşitlerin dikilmesiyle beraber ilk olarak denenen bahçelere göre daha iyi performans alındığı çiftçilerin gözlemleriyle ortaya çıkınca bu bahçelerin daha da arttığı fidan taleplerinden de gözleniyor zaten. Şimdi bu bahçe tabii bölgedeki ilk bahçe olması hasebiyle önemli. Ama ilerleyen dönemlerde bakım faaliyetlerinin düzelmesiyle beraber göze çarpan bahçelerden bir tanesi olacaktır. Bizim de teknik yardımlarımızla Ahmet Bey buradaki eksikliklerini giderek daha üst düzeyde bir bakım faaliyetiyle istenilen bir budama, istenilen gübreleme ve diğer kültürel faaliyetlerle yeterli düzeylerde ve ekonomik olarak geri dönecek bir tarım faaliyetini oluşturmuş olacaktır. Bu tarzda geç uyanan çeşitlerle bu bahçenin kurulması gerçekten en önemli noktalardan bir tanesi. Tesadüfi gelişen bir durum değil. Niye bu çeşit ön plana çıkıyor? Dünyada kendini ispatlamış çeşitlerden bir tanesi. Bizim özellikle Türkiye'de üretimi yapılan alanlar, üretimi yapılan ceviz çeşitleri değerlendirildiğinde minimum 20 kadar ticaret çeşidinin olduğu gözlenmekte. Yani biz şunu özellikle belirtelim. Tamam, yerli çeşitler de önemlidir. Ancak bölgesel olarak belli alanlarda gerçekten üst düzeylerde verim verebilirler. Fakat Chandler gibi, Pedro gibi, Fernor Francoet, Fernette gibi çeşitler dünyaca kendini ispatlamış olan çeşitlerin başında gelmektedir. Bunların en büyük özellikleri uyum yeteneklerinin yüksek olmasıdır. Kırklareli'de olan bir çeşidin Bursa'da olması, Denizli'de olması, Çorum'da olması veya Karadeniz bölgesinde bu çeşidin performans sağlaması uyumluluk açısından en önemli özelliklerden bir tanesidir. Uyum yeteneğinin yüksek olması, endüstriyel faaliyetlerin bu çeşide göre gelişmiş olması bu tarzdaki yabancı çeşitlerin ön plana çıkmasını sağlamaktadır. Bu çeşitlerin yaygınlaşmasıyla beraber ülkemizde dünya ceviz ticaretine belli noktalara gelecektir. Herkesin de belirttiği gibi ülkemiz cevizin ana vatanı olmasına rağmen hakir görülmesi, özellikle çok büyük ağaçların kereste sanayisinde değerlendirilmesi gibi yanlış adımlarla Ceviz üretimi çok geri düzeylere düşmüş ve Türkiye %70, %80'e kadar neredeyse bazı yıllarda dışarıdan ithalat yapmak zorunda kalmıştır. Bu da Türkiye'nin kanayan yaralarından bir tanesidir. Bu tarzda oluşturulan, yavaş yavaş başlıyor tabii bu işler. Ve daha profesyonel bahçelere doğru gidiyor. Bunu amatör olarak farz edersek çok daha profesyonel bahçeler kuruluyor. İnşallah ilerleyen programlarda o profesyonel bahçelerde de çekimler yapmak nasip olur. Tabii basamaklar yavaş yavaş ilerlediği için Türkiye'nin gelecek 5-10 yıl içerisinde dünya pazarında ceviz ticaretinde belli noktalara geleceği kaçınılmaz.
Peki Selçuk Bey, ilk ceviz fidanının şekil budaması vermek için kaç yaşında budamaya başlamak gerekiyor? Verim budaması yapılması gereken zaman kaç yaşında yapılmalı? Bunlar hakkında bilgi verir misiniz? Yaşlar çok önemli çünkü budamalarla ilgili. Bunlar hakkında detaylı bilgi verebilir misiniz bize?
En önemli noktalardan bir tanesi verim ve şekil budamaların birbirine karıştırılması. Budama genel itibariyle üçe ayrılmakta. Verim budamaları, şekil budamaları ve gençleştirme budamaları. En önemli sakıncalardan bir tanesi şekil budaması. Ağaçlar belli yaşlara geldikten sonra zaten belli düzeylerde verim verebilirler. Özellikle ticari kurulan bahçelerde şekil budaması ile beraber bitkinin belli bir düzeydeki veriminin üst düzeylere, üst noktalara çıkmasını sağlamak amacıyla muhakkak ki özellikle ilk 5 yılda şekil budamasına önem vermek gerekiyor. Bizim ilk dönemde, yani ergenlik dönemine kadar atlattığımız 5 yıllık 6 yıllık safha bizim bitkimizin geleceğindeki verim kabiliyetini etkileyecek, onun güneşlenmesini, kök yapısını ve ürün kalitesini etkileyecek en önemli noktalardan bir tanesi. Şekil budaması bitkinin bir yaş itibariyle başlar. 5-6 yaşlarında düzgün bir bakımla belli noktalarda piramitvari katlı sistem olacak şekilde veya işte bazı meyvelerde olduğu gibi goble tarzında açılan ceviz bahçeleri de var. Ancak biz genel itibariyle piramit tarzında katlı sistem dediğimiz şekillerde bitkilerimizi veya duvar sistemi şeklinde budamalar yapmaktayız cevizde.
Size göre.
Özellikle şekil budaması verim budamalarından daha ön plana çıkmakta. Çünkü bitkinin ilk yıllarındaki faaliyetler onun gelecek dönemlerdeki verimini en önemli etkileyen unsurların başında gelmekte. Sizin temelde yaptığınız yanlışlar ilerleyen dönemlerde düzeltilmesi gerçekten çok zor olan faaliyetler. Şekil olarak belli noktalara getirilmiş olan bitki Zaten belli bir verim kapasitesine gelir. Daha sonra da aralamalar yapılarak burada güneşlenme, ışıklanma veya yaralı bereli dalların çıkarılmasıyla beraber bitki belli bir verimliliğini devam ettirir. Bundan dolayı özellikle yan dal verimi olan çeşitlerde şekil budaması özellikle de 2 ve 4 yaş düzeyinde çok ön plana çıkmakta. Tabii muhakkak ki 2, 3, 4, 5, 6, 7 belli bir sistem oturtturana kadar ciddi oranda budamalar yapmak gerekiyor. Ancak özellikle belli noktalarda ağacın sürgün kapasitesinin yüksek olduğu yıllarda yapılan şekil budamaları ile beraber bitkinin daha düzgün bir form kazanması ve bu sayede de ilerleyen dönemlerde ekonomik bir verime ulaşması sağlanmakta.
Evet değerli izleyenler, zirai üretim kısa bir aradan sonra ceviz budamasıyla devam edecek.